Merhaba arkadaşlar. Koşul ifadelerini görelim. Anahtar kelime olarak if, elif ve else e, kelimelerini kullanacağız. Koşul ifadesi arkadaşlar bir karar verme durumunda kullanacağımız ifade olacak. bir, iki, üç ya da daha fazla şartlardan hangisi gerçekleştiğini e, bu anahtar kelimeleriyle bulacağız. Örnek verelim. Hangi sayı daha büyük? Bunu bulmak için if koşuluyla bulacağız arkadaşlar. Sayı bir diyelim ya da S bir arkadaşlar eşittir on. S iki eşittir yirmi olsun. Şimdi bu sayılardan hangisi büyük? Önce şunu şimdilik otuz yapayım. If diyeceğiz arkadaşlar. S bir büyük mü S iki? O zaman değil mi? Noktalı virgül koyuyor. Pardon, iki nokta üst üste koyuyoruz. Şartımız içeride ve iki noktadan sonra yapılacak olan işlemi yapıyoruz. Yani S bir S ikiden büyükse ne yapayım? Mesaj ver. S bir büyüktür diyelim. Şimdi çalıştırıyorum. Konsolda S bir büyüktür dedik çünkü otuz. Ancak S bir büyük olmasaydı, on olsaydı ne mesajı görecektik? Boş, herhangi bir mesaj görmeyecektik. Şimdi burada iki durum oluşacağı için biz hemen elif'i ya da else'yi kullanalım. Önce else diyeceğim. Gene iki nokta koyacağım. Ee, Enter'a basacağım. Tabi burada girinti otomatik, e, girinti önemli. Girintinin şurada olması gerekiyordu. Onu e, Shift ile tab'a bastım, çektim arkadaşlar. Diğer durumda print S iki büyüktür. Şimdi burayı görelim, çalıştırıyorum. S iki yani yirmi büyüktür dedi. Gördüğünüz gibi. Peki bu şöyle olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? on eşittir on. Çalıştırıyorum. on büyüktür. on büyük mü? Hayır. İşte burada elif devreye giriyor. Elif'i şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuradaki else'nin önüne gelip geçelim. Şöyle. Elif diyorum. İki nokta üst üste koydum. Pardon, iki noktadan önce şartımı yazacağım. Şartımız şu olsun arkadaşlar. S bir eşit eşit mi S ikiye? İki noktayı koydum. Bu durumda da print S bir eşittir S iki diyelim arkadaşlar. Şimdi buradaki durumu şöyle biraz daha şey yapayım. Çalıştırayım. Ee, bir hata aldık. Ne dedi? Print S bir eşit ise S ikiye bunu yap dedik. Tamam. Bir daha çalıştırayım. Şurada virgül atlamışız arkadaşlar. Onu ekledim. Çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar on eşittir on dedi. Yani şu elif kısmına takıldı. Çünkü şartımız buna uyuyor. Ya da bunları kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Hemen S bir eşittir. Ne yapıyorduk? Int diyorduk. Input. Birinci sayı. Birinci sayıyı istiyorduk. Hemen bunu aldıktan sonra int'e dönüştürecek şekilde input ikinci sayıyı istiyorduk. Bu sayılardan hangisi daha büyük? If diyoruz hemen. If diyoruz. S bir büyükse S ikiden iki nokta enter. Print diyelim. İlk sayınız daha büyük. Elif diyelim. Elif. Elif. E, bu durumda şartımız şu olsun. S bir küçük S iki diyelim. Print. Mesajımız şu olsun. İkinci sayınız daha büyük. Tamam. E, diğer durumda else ne olur arkadaşlar? Sayılar birbirine eşittir. O yüzden ne yapacağız? Print sayılar birbirine eşit diyelim. Son durumda e, sayı bir ve sayı iki de tekrar yazdırabiliriz. Print birinci sayı virgül S bir print ikinci sayı S iki. Şimdi arkadaşlar şurada hata verdi çünkü burada girinti önemliydi arkadaşlar. Shift ile birlikte tab'a bastım. Enter'ladım. Şuraya kadar olan kısmı sildim arkadaşlar. Şimdi tekrar bir çalıştıralım. Bunu görelim arkadaşlar. Birinci sayı istedi. on dedim. İkinci sayı yirmi dedim. Enter'ladım. Bana dedi ki ikinci sayı nasıl daha büyük dedi ve sayılarım birinci sayım ve ikinci sayılarım ekrana yazdırdı. Şimdi tekrar çalıştırarak birinci sayıyı yüz büyük gireceğim. Birinci sayı yüz dedim. İkinci sayı elli dedim. Enter'ladım. Bana ilk sayınız daha büyük dedi. Sayıları göster. Şimdi eşit, eşit girelim arkadaşlar. yirmi beş dedim. yirmi beş dedim. Enter'ladım. Sayılar birbirine eşit dedi ve sayıları bana ekrana yazdırdı. Arkadaşlar koşul yapımızı bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki videolarda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.